Seninle bir şey konuşmam gerek Zain.
Bitti. Çok şükür. Bir şey söylemeden önce biraz beni dinlemen gerek.
Biten ne?
Süre. Sana iyi davranmak, iltifat etmek, metiyeler dizmek ve yalan söylemek için verdiğim süre.
Ne demek bu?
Anlamı şu, sen asla dakik biri olamazsın. Bugün ilk değildi. Beni daha önce de çok beklettin.
Ama Zain, bugün bana beni beklemekten hoşlandığını söylemiştin.
Sana yalan söyledim.
Şimdi...
Seni beklemekten hiç hoşlanmadım ve hiçbir zaman da hoşlanmayacağım, tamam mı? Ve bir daha beni bekletirsen kendini havuzda bulursun.
Ama demiştin ki...
Sana söylediklerimin hepsi yalandı. Giyim tarzın, renk tercihlerin hepsi kötü. Hiçbiri beş para etmez. Bu halinle bir aptaldan farkın yok.
Aptal mı?
Yol kenarında şeker kamışı suyu içerken hoş göründüğünü söylemem de yalandı. Bardakları kırmamak için kendimi zor tuttum. Satıcıyı dövmek istedim. Öksürüğün beni gerçekten rahatsız ediyor. Senin saç dediğin bu çalı süpürgesi de sürekli savruluyor, kıvrılıyor. Hepsini yolmak istiyorum.
Sende bir tuhaflık var. Önce beni yemeğe götürmek istedin. Bütün gün çok iyi davrandın. Şimdi de tam tersi davranıyorsun.
Tersi falan değil. Gerçek olan bu. Beni sinir eden gerçek. Bütün gün boğulacağımı hissettim orada. Yalanı bırakıp bir an önce gerçeği söylemek için sabırsızlandım.
Ama her ne yaptıysan bu senin seçimindi. Ben senden bir şey istemedim.
Barkat gece yarısına kadar sana çok iyi davranmamı söyledi. Ben de iltifat edecek kadar aptal biri olabildim. Cezamın sona ermesi için bir an önce gece olmasını bekledim. Bütün hayatımın en kötü günüydü bu. Günüydü bu. Günüydü bu.
Beintehaa.